Bir problem mi var?
Yo. Hasta ameliyata girecekmiş de.
Öyle mi? Bize öyle bir bilgi gelmedi.
Bana da öyle dediler. Dilerseniz ben bir sorup geleyim.
Vaktiniz varsa isterseniz bir kahve içelim.
Ha, tabii, tabii. Ne demek? Affedersiniz.
Baba, Ufuk'u buldum.
Neredeymiş?
Özel Gürsoy Hastanesi.
Tamam. Kahve borcum olsun. Benim çok acil bir işim çıktı da.
Tabii, ne demek. Başka zaman içeriz.
Pekala. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Müsaadenizle. Sadece 5 dakikanız var.
Demek oğlumu sen öldürdün ha? Sana soru sormayacağım. Cevaplarım beni ilgilendirmiyor. Adil Topal'ı elbet bulacağım sonunda. Kendime söz verdim. Senin gırtlağını ellerimle sıkacağım dedim. Sonra kızıma söz verdim. Sana dokunmayacağım dedim. Ama önce kendime söz verdim. Dur, yapma. Anlatacağım.
Ne?
Adil Topal'ı bulmana yardımcı olabilirim.
Bahri Bey, acele edin ne olur.
Konuş.
Poyraz her şeyi biliyor.
Poyraz neyi biliyor?
Git ona sor.
Kendisi bir centilmen. Sadece bir centilmen de değil. Ayrıca çok ince ruhlu bir insan. Özellikle kadınlara karşı. Tamam, geçmişinde bir takım kötü hatıraları olabilir. Ama ben onun acımasız bir insan olduğunu düşünmüyorum. Ben onu oğlu hakkında konuşurken gördüm. Sesinin nasıl titrediğini gördüm. Öyle bir insan kötü biri olamaz.
Kimse görmeden servis kapısından çıkın. Kamera çalışmayacak, rahat olun.
Girdi mi hasta?
Burada değil, diğer ameliyathaneye aldılar.
Ya kardeşim dalga mı geçiyorsunuz insanla?
Hayır.